Sevgili izleyenler, şimdi ekranlarınıza 28 Şubat'ın sembol isimlerinden birini getiriyoruz. Yakup KÖSE. O dönemde tutuklandı ve idam cezası aldı. O günleri anlatan KÖSE artık darbeler yaşanmasın diyor.
Biz artık 28 Şubatlar yaşamayalım. Biz artık 17-25'ler yaşamayalım. Biz artık 15 Temmuz'lar yaşamayalım. Gecenin bir saatinde milli iradeye karşı muhtıralar görmeyelim yani.
28 Şubat postmodern darbe sürecinde henüz 14 yaşında İmam Hatip öğrencisi olan Yakup KÖSE, Refah Partisi'nin bir gösterisinde tutuklandı ve 15 yaşında ise idam cezası aldı. Yaşadığı zorlu süreçte dönemin sembol isimlerinden olan KÖSE, küçük yaşlarda soğuk zindanlarda işkenceler gördü.
Çok şükür o günleri atlattık. O günleri atlatırken de bir 28 Şubat mağduru olarak ve bir gazeteci olarak sürekli yıllardır şunu söyledik. 28 Şubat'la hesaplaşmanın mutlaka yolu açılmalı dedik ve 28 Şubat'ı yapanlara karşı mutlaka bir tahakküm uygulamalı ve bunun cezası verilmelidir dedik. Bunu deyiş sebeplerimizden birisi de artık darbelerin Türkiye'nin gündeminde olmaması.